Merhabalar, ben taban tığlama yapıyorum ve size de bir video çekmek istedim. Bir önceki videomda taban tığlamanın delikleri birbirine çok yakındı. Ben size ona göre ölçü verdim. Bu tabanımın delikleri biraz ayrı olduğu için bunun ölçülerini, dolgularını size vereceğim. Ben bu kadar doldurdum. İki tane iple çalıştım. İpimin birisi Molly simli Supra, metalik Supra kullanıyorum. Bir diğeri de bugün kargoyla sürpriz gelen pullu ipimle yapacağım. İkisini beraber. Şimdi ne yaptım? Yine e, tabanımın dar kısmından başladım. Bunun delikleri çok e, aralık olduğu için üçer defa battım. Benim tabanımın şu iki köşesinde iki tane denk geldi delik ve bunlara dört battım. Diğerlerine üç battım. Şu köşedeki iki taneye dört battım. Aynı şekilde her köşesine aynı şekilde. Burada da yine iki taneye dört battım. Gerisine üç battım. Ve örerek buraya geldim. Dedim ki burayı da beraber örelim diye düşündüm. İnşallah becerebilirim. Siyah göstermek biraz zor oluyor videoda. Şimdi buraya iki battım. Şimdi bir tane daha batacağım. üç. Şimdi bu iki taneye bir, bu iki ipi örmek biraz kolay olmuyor. Yani takılıyor. Şöyle gelmek lazım. Şimdi köşedeki iki taneye dört batacağız. İki taneyi doldurdum. iki, üç ve dört. Yani çok gözükmüyor ama. Şimdi bir diğerine de yine dört batacağım. bir, iki, üç, dört. Evet. Köşe iki tane köşedeki deliğe dört battım. Diğerlerine üç batıyorum. Şimdi köşedeki iki tane dört battım ve son deliğe de üç batıp taban tığlamayı bitiriyoruz. Şu yan kısımdan da örneğe başlayacağım.
Şimdi bunu bu karşıya kaydıralım. Bir zincir çekelim, bırakalım. Evet, tığlamayı yaptık. Taban tığlamayı yaparken <laughs> enteresan bir şekilde pullarımın hepsi arkada kaldı. Neden öyle oldu bilmiyorum. Deliklerden çıkamadılar herhalde. Neyse, örerken örnekte öyle olmayacak inşallah. Evet, taban tığlamamız bu şekilde. Geniş delikleri olan taban tığlamamız bu. Bir öncekinde e, hepsine iki batıp köşelerde üç batmıştık. Bunda da yine her deliğe üç, köşelerde dört. Bir e, sıra sık iğne döneceğim. O bir sıra döneceğim sık iğnenin de şu orta kısımları var ya, şu kenardaki dört tanenin orta kısımlarından yine artırma yapacağım ki kasma yapmasın diye. Şu iki taneye çift batacağım mesela. Şu dört tanenin orta iki tanesine çift batacağım her köşeye. Yani yukarıya doğru daha içe doğru kıvrılmasın diye, bol rahat olsun diye o şekilde yapacağım, aynı şekilde. Evet, bu şekilde bitti videomuz. Örneği kurunca yine görüşmek üzere.